Dostlarım, sevgili dostlarım, Ali Nesin Matematik Köyü'nü şöyle bir tepeden bakıyoruz. Görelim istedik. Gördüğünüz gibi doğayla barışık, iç içe ee, yerler yapılmış. Çok güzel mekanlar olduğu gözüküyor uzaktan. Şurası köy meydanı yanılmıyorsam. Ondan sonra orada bir kule var. Ee, birazdan orayı bizzat gidip gezeceğiz. Biraz uzun olacağını düşünüyorum çünkü bayağı geniş bir alan. Ama sıkılmayacağınızı ve çok şey öğreneceğinizi düşünüyorum. Lütfen bu konudaki tavsiyelerime uyun. Köy hakkında size <laughs> detaylı bilgi vereceğim. Hem detaylı görgüler sunacağım. Sonuna kadar sabırla izlemenizi öneriyorum. Haydi gidelim bakalım Ali Nesin Tatil Matematik Köyü'nün.
Muhtariyet Caddesi. Hmm. Biz şuradan geldik. Evet. Bölgeden geldik. Bakalım bu binada ne var? Taş hela. Bura helalar. Bakın şuralara ne güzel kemerler yapmışlar. Yapmışlar mı eskiden mi kalma dersiniz? Bence yeni yapılmışlar. Burası cennet bahçesiymiş. Hani şeyler, şarap ırmakları şu mu? Hurileri de göremiyorum ama. Bahçe güzel, ağaçlar arasında, vay be. Full ağaç. Şuradan geçiş var, bir bakalım bak. Bahçenin içi. Hop, balık mı? O kurbağa. Huriler şu anda kurbağa olmuş. Daha sonra huri olacaklar. Deniz ve Mehmet Betil odasıymış burası. Harika ya. Vay, şurada yaşanmaz mı? Burası konferans veya gösteri alanı gibi düzenlenmiş. Güzel. Ha, ders veriliyor. Bakın tahtalar. Çocuklara matematik dersleri veriliyor burada. Evet, burası da avlulu ev. Kızlar koğuşu. Ayşen Emekçi koğuşu burası. Avlulu ev bir, avlulu ev iki. Ha, resmen köy yapmışlar burayı. Aziz Nesin amfisiymiş burası, evet. Robert Langlands salonu. Ha, çocukların ders aldığı salon. Eğitim odası. Güzel.
Nesin Vakfı bağış. Evet, bağış yapıyorum arkadaşlar. Çünkü yaptığı işler çok güzel. Şömineli ev. Gülay Ünel Koğuşu. Ya. Her yerde güzel mermer heykeller yapılmış. Burası da köyün muhtarlığı. Aa. Burada da seçim var mı? Vallahi adaylık koyabilirim ha. Hmm. Güzelmiş muhtar odası. Sevdim. Sevdim. Çok sevdim. Denedim. Aşkın en son halini. Aman Allah'ım. Bunlar da ne? Lebi Derya. Ya arkadaş, bunlara ne emekler vermişsin sen. Bravo sana Ali Nesin. Bravo. Ha, vallahi bizim köyü an anımsattı bana. Şöyle geçişler, ağaçlar. Aha da çay evi. Kitaplar. Ama tozlanmış. Uzun süredir kullanılmıyor demek. Kimsecikler yok ya. Acayip. Çok ilgincime gitti. Sallanan sandalye. Ne tür kitaplar varmış bakalım. Aa, bunlar hep yabancı. Automatic Control System, Wave Generation and Shaping, Data Communication, Computer Networker and Open System. Vay, hep yabancıymış bunlar. Burada aynı zamanda herhalde İngilizce mi ders veriliyor yoksa? Burası kontrol merkezi. Sistemlerin kontrol edildiği. Sulama sistemi, elektrik sistemi. Ağaçlarda kuşlar uçuşuyor tabii. Böyle bir yerde yaşamak onlar için de ayrıcalıklı. Aşağıda pimpon oynuyor çocuklar. Gençler sporda yapıyorlarmış.
Ve özel bir yer gibi geldi bura. Restoran, kafeterya, sohbet odası mı nedir bakalım. Bakın ağacı ne güzel şekillendirmişler. Ha, kesin şurası da mangal yapılacak yer çünkü belli. Bacasıyla falan. Orada keyif yapılıyor. Burada ders yapılıyor. Ha, harika. Yukarıda kütüphanesi, altta konferans odası, ders veren bir hoca. Ama derslerin fotoğrafını ve videosunu çekmeyiniz. Kütüphane ziyarete kapalıdır. Esas burasıydı ama burayı şu anda kapalı olduğu için ziyarete göremiyoruz. Fakat şuradan bakmak istiyorum. Ve inanamıyorum. İnanamıyorum. Anlatılmaz. Görmek gerekiyor. Buralara bir sürü yazılar yazmışlar. Herkes bir ismini mi yazmış? Evet. Uras, Luna, Selen, Ekim, Fatoş, Yağmur. Çocuklar isimlerini kazımışlar duvarlara. Ne güzel. Sarmaşıklar binayı komple sarmış. Binalar doğayla bütünleşmiş burada. Ve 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 bingo. Gerçekten seyir terası. Kitap okumak için ideal bir mekan çocuklara. Hem de ders yapma alanı. Hmm, ne güzel. Ne güzel.
Who's walking around with me?
Manzaraya bak arkadaş. Aşağıda bir havuz var. Suyu yarım. Belki de oraya yazın yüzme amacıyla kullanılıyor. Yukarıda bir gözetleme kulesi ve içinde çocuklar, gençler veya ziyaretçiler.
Evet, burada bir on dakika mola verelim. Bir soluklanalım. Çünkü köy gerçekten büyük. Görülecek, anlatılacak çok şey var. Ha, buradayken bir şey daha göstermek istiyorum size. Bakın şu karşıda dağda mermer oyma bir sütunlu yer gözüküyor. Orayı bir zoomlarsanız. Orası halen ölmemiş olan Sevan Nişanyan için yaptı, kendisi için yaptırmış. Orasını mezarlık olsun diye. Oraya gömülmek istemiş. Kendisine özel. Oraya sadece yürüyüşle gidilebilir ama oraya gitmek için de biraz genç olmak lazım. Oraya gidemeyeceğim. Kusura bakmayın. Evet, biraz mola veriyoruz. Evet, buranın kafeteryası da var. Şimdi oraya iniyoruz. Masalarda öğrencilerin kıyafetleri. Ha, içeride öğrenciler yemek yiyor. Evet, burası yemekhane olsa gerek. Burası da kapalı bölümü yine. Çaylar ücretsiz. Ancak tabii bağış yapmak gerekir. Gönülden koparsa bağış da yapabilirsin. Her yerde yazı tahtaları. <coughs> Burası kantin bölümü anlaşılan. Ve burada da tabii ki kitaplar. Burası ocak. Bakın dostlarım, burası da ocak. Buradan odunu atıyorsunuz içeri. Evet. Ne için yapılıyor? Ekmek mi yapıyorlar burada da? Fırın gibi. Yok, sadece ocak tütün mantığı var.
I guess that you forgot the past. I see you
İnci yobaz kafalardan ziyade bize böyle kafalar lazım bakın. Böyle kafalar lazım ülkemizin gelişmesi için, insanlarımızın mutluluğu için, refahı için bize böyle kafalar lazım.
Şunlar. Evet. Çocukken hani matematik öğretirken böyle kullanıyorduk ya. Adını unuttum bak ya. Bu tarafımız matematik köyüymüş. Bu tarafımız da felsefe köyü. Bak felsefe köyünü hiç duymamıştım. Matematik köyünü duyduk da felsefe köyünü duymadık.
Call me in the night.
Mehmet Deniz Aksoy Koğuşu. Burası koğuş. Anıl Kütle Koğuşu. Burası da koğuş.
Life, and then you got.
Arkadaş bu taraf gidiyor. Aldığı gidiyor. Yani Gülriz Sururi Engin Cezzar Sokağı'ymış burası da. Ünlü sanatçılarımızdan Gülriz Sururi.
I guess that you
Of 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 of.
I see you happy.
Bahçeşehir Gelişim Akademisi Nesin Vakfı Gönüllüleri Nesin Felsefe Köyü Cahit Arf Dersliği.
I do not understand this.
Derslik.
I do not understand this. Baby, your love is like fire.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ne kadar otantik bir yer ya. Ne kadar otantik şu tavanın, duvarların, çevrenin haline bakınız.
Call me in the night.
Ve kitaplar. Buz Kapanı, Glenn Niyet, Leyleklerin Uçuşu, Atatürk, Andrew Mango, Kurdun Ölümü, Uğur Toy, Orhan Pamuk, Cevdet Bey ve Oğulları, Gençler için Beş Sevgi Dili. Ta- tahtaya bakın. Tahta, kara tahta ve üstünde de modern tahta makine. Şurada durup şöyle çocuklara ders vermek çok zevkli olsa gerek. Hukuk dersi vermek istiyorum arkadaşlar. İnsan hakları dersi vermek istiyorum size. Demokrasi dersi vermek istiyorum. Almaya hazır mısınız? Peki hazır olunca görüşürüz o zaman. Tebeşirler. Renkli renkli tebeşirler. Kendimizi şuraya kazıyalım. Biz kimiz? Ankaralı eleştiren gezgin.
Tebrik ediyorum. Tebrik ve takdir ediyorum. Evet, bir de kalp yapalım. Gerçek duygularım bunlar. Gerçekten öyle. Aa, burada bir eksiklik yapmışım. Ankalı olmuş. Ankaralı. Evet, şimdi oldu. Heyecandan unutuyorum. Çünkü beni gerçekten heyecanlandırdı burası. Ah, tuti mucizeyi goyem, ne desem laf değil. Çerh ile söyleşemem ki, aynası sağ değil.